Merhaba, Gelecek B T'ye hoş geldiniz. Bu videoda size C L R W H D K on iki sıfır bir kodlu iki yüz metre mesafede H D M I görüntü sinyalini ve klavye mouse kontrolünü wireless üzerinden extend eden, yani uzatan, aktaran ürünümüzü tanıtacağım. Herhangi bir H D M I kaynaktan çıkan bin seksen p altmış hertz değerindeki görüntüyü wireless üzerinden hedefteki bir monitöre aktarmak için kullanabilirsiniz. Açık alanda iki yüz metre mesafeye kadar desteklediğini belirtmek isterim. Ayrıca sadece görüntü sinyalini değil, görüntü kaynağını kontrol etmek için kullanılan klavye mouse kontrolleri için bu görmüş olduğunuz porta takarak klavye mouse'un kontrolünü de uzaktaki bir hedefe uzatabilir, extend edebilirsiniz. Görüntü sinyali ile birlikte. Ürünümüz bir set halinde çalışıyor. Dolayısıyla iki cihazdan oluşuyor diyebiliriz. Bu ürünün transmitter cihazı. H D M I in portundan, input portundan görüntü sinyalini aldıktan sonra içerisinde Wi-Fi wireless sinyaline dönüştürüp bu birazdan bağlantısını yapacağım antenlerle birlikte diğer cihazın, receiver'ın, yani monitöre bağlantı yapacağımız cihazın anteninden içeriye girerek H D M I sinyali output'tan çıkarıp monitöre bağlantısını yapabiliyoruz. Transmitter ve receiver cihazlarımızın anten bağlantılarını tamamladık. Normalde sıfır almış olduğunuz bir set üründe fabrikadan çıkışlı olarak transmitter ve receiver birbiriyle eşleşmiş vaziyette sizin karşınıza çıkacaktır. Olur da transmitter ya da receiver'dan bir tanesi arızalandığında onu değiştirmek istediğinizde yeni bağladığınız cihazı diğeriyle nasıl eşleştireceğinizi videonun devamında göstereceğim.
Örnekte görüldüğü gibi bir H D M I kaynaktan çıkan H D M I veriyi transmitter'ın H D M I in portuna bağladık. Aynı şekilde bir televizyondan gelen H D M I kabloyu receiver'ın H D M I out portuna bağlantısını yaptık. Cihazların elektrik bağlantısını yaptıktan sonra ekranda da görüldüğü üzere eşleştirme durumu gerçekleştiriliyor. Cihazlar eşleştirildiğinde birazdan görüntü gördüğünüz gibi aktarımı başarıyla sağlandı. Cihazımızın power beslemesi beş volt ile gerçekleştirilmektedir. Gördüğünüz gibi. Böyle beş volt değerinde bir adaptörü var. Adaptörün girişi ise U S B. Dolayısıyla diyelim ki sahada çalıştığınız yerde elektrik bağlantısına erişemiyorsunuz. Ama H D M I kaynağınızın bir U S B girişi var. Mesela burada olduğu gibi. Burada olduğu gibi H D M I kaynak cihazınızın U S B portuna bu power kablosunu bağladığınız zaman sahada elektriğe ihtiyaç duyduğunuz ama elektrik bağlantısı bulamadığınız noktalarda H D M I kaynak cihazınız üzerinden cihazları, ürünleri besleyebilirsiniz. Dolayısıyla bu şekilde de çalışmasını sağlayabilirsiniz. Yeni bir uygulama yapmamız gerekirse hem, e, ürünün U S B aktarım, mouse aktarım görevini de gösterebilmek için bu sefer kendime görüntü kaynağı olarak bilgisayarımı seçtim. Laptopumun H D M I çıkış portundan bir H D M I kabloyla veriyi aldım ve transmitter'ımın H D M I in portuna girişini sağladım. Bu sefer beslemesini, ürünün, cihazın beslemesini, e, elektrik prizinden değil de bilgisayarımdan yapmayı tercih ettim. Ve bilgisayarın U S B çıkış portundan besleme kablosunu takarak beş volt ile beslemesini sağladım. Power ışığımız yanıyor. Transmitter'ın U S B portuna bir U S B ara kablosu takarak bir ucunu da bilgisayarımın U S B giriş portuna bağladım ki, e, aradaki mouse kontrolünü yapabileyim diye.
Receiver'ın beslemesini elektrik prizi üzerinden bağladım. Cihazım aktif. H D M I sinyali aldı. Çıkış portundan H D M I kabloyla televizyona ulaştırdım. Evet, şimdi televizyon ekranımıza, monitörümüze bakalım. Klavye mouse kontrolünün sağlandığını görelim. Mouse'um ile ekranı kaydırıyorum. Görüntüyü ve mouse kontrolünü aktarmış olduk. Videonun başında da bahsettiğim gibi transmitter ya da receiver cihazlarından herhangi bir tanesinin arızalanması ve değiştirilmesi durumunda diğeriyle tekrar nasıl eşleştirileceğini anlatıyorum. H D M I in ve H D M I out portlarına arasına bir H D M I kablo ile bağlantı yapıyoruz. İki cihazın da beş volt beslemesini aktif ediyorum şu anda. Aktif ettikten sonra cihazın eşleştirilmesi gerçekleştiriliyor. Sadece bir süre beklemeniz yeterli. Eşleştirme tamamlandı. Siz de iki yüz metre mesafeye kadar görüntünüzü uzatmak ve klavye mouse kontrolünüzü uzatmak istiyorsanız bu cihazı yakından tanımak için bizimle iletişime geçmeyi unutmayın. İyi günler.